A yüz bir on bir Aralık iki bin yirmi beş aktüel ürünleri, yani bu hafta Perşembe mutfak ürünleriyle dop dolu. Hep birlikte bakalım arkadaşlar, gözden kaçan bir şey olmasın. Bambu kapaklı borosilikat kupa altmış beş T L. Küsuratları yuvarlayacağım ben. Bayağı bir ürün var çünkü. Tepsili cappuccino fincan seti ikili yüz kırk lira. Orta boy güveç tenceresi yüz on T L. Sürahi bir buçuk litre yüz kırk T L. Desenli baharatlık otuz lira. Rakle bambu kapaklı baharatlık yüz lira. Muz saklama kabı yirmi T L. Pipetli çelik termos bir litre altı yüz lira. Pipetli desenli termos üç yüz elli T L. Hareketli süzgeç altmış T L. Ahşap kulplu emaye sosluk iki yüz yirmi lira. Lav kase üç yüz kırk beş C C yirmi beş T L. Bu hafta Perşembe on bir Aralık'ta Tantitoni kahve fincan takımı üç yüz elli lira. Borosilikat fincan dörtlü yüz doksan T L. Paşabahçe skala su bardağı altılı yüz elli lira. Dolma taşı elli T L. Borosilikat bardak üçlü yüz kırk lira. Porsiyonluk güveç seti altılı doksan T L. No Frost saklama kabı yirmi T L. No Frost saklama kabı üç buçuk litre altmış lira. No Frost saklama kabı üç yüz seksen mililitre on sekiz lira. No Frost saklama kabının bir nokta bir litrelik olanı yirmi beş T L. Sunum tepsisi otuz lira. Baharatlık çeşitleri on beş T L. Rakle gravürlü renkli kupa seksen lira. Saklama kabı üçlü kırk T L. Üçlü saklama kabı yetmiş lira. Saklama kabı altılı yüz elli T L. İki katlı lunch box yüz elli lira. Kahvaltılık saklama kabı otuz T L. Metal beslenme kabı dört yüz elli T L. Buzdolabı saklama kabı üç litre seksen lira. Motivasyon matarası bir litre seksen T L. Badya iki nokta yedi litre elli T L. Buzdolabı organizeri otuz lira. Poşet klipsi otuz beş T L. Standlı sıvı sabunluk seti ikili üç yüz kırk lira. Sürgülü bulaşıklık yüz seksen T L. Kase bir nokta altı litre otuz beş lira. Arkadaşlar destek olmak için videoyu beğenelim, abone olalım, yorum yazabilirsiniz. Çok teşekkürler her birinize. Kase üç buçuk litre altmış T L. Kase dört yüz mililitre yirmi lira. Banyo seti beşli dört yüz elli T L. Sihirli çöp kovası dört litrelik yüz doksan lira. Çamaşır ipi on metre on sekiz lira. Silikon mandal onlu kırk T L. üç katlı üçgen raf yüz seksen lira. Plastik askı kırk beş T L. Plastik kumbara elli lirayken sopa artı mop seti iki yüz elli lira. Yedek bez ikili Vip Ahmet'ten yüz on T L. Vip Ahmet iki katlı raflı düzenleyici doksan lira.
İkili gırgır otuz T L. Karma fırça ürünleri burada ne alırsanız kırk lira. Hamarat faraş otuz T L. Saplı fırçalı faraş doksan T L. Tuvalet fırçası elli T L. Şişe ve biberon temizleme fırçası otuz lira. Yaka ve tırnak fırçası on beş T L. English Home çift kişilik lastikli çarşaf üç yüz elli lira. Tek kişilik olan iki yüz altmış T L. Punch kırlent kılıfı yüz altmış lira. English Home tost makinesi iki bin lira. English Home'dan Türk kahvesi makinesi bin altı yüz lira. English Home saç kurutma makinesi dokuz yüz T L. Hometech çelik kettle beş yüz kırk lira. Multi blender seti English Home'dan. Bunlar hep çeyizlik ürünler arkadaşlar. Böyle elektrikli ev aletleriyle dolu iki bin iki yüz lira. Aprilla dijital banyo baskülü üç yüz lira. Elektrikli ısıtıcı fan altı yüz T L. Pierre Cardin erkek bakım seti dokuz yüz lira. Arzum Cyclone süpürge dört bin T L. English Home kablolu dik süpürge bin beş yüz lira. Kadın ekose pijama takımı dört yüz lira. Kadın termal sporcu tayt yüz kırk T L. Kadın tam fermuarlı polar üç yüz lira. Lotus mikro sütyen yüz elli T L. Kadın kaşkorse düğmeli atlet yetmiş beş lira. Kadın petli yarım atlet yüz yirmi T L. Erkek ribana fanila yüz lira. Erkek desenli boxer yetmiş T L. Erkek soket çorap beşli doksan lira. Giyim ürünlerinden devam ediyoruz. Kadın soket çorap beşli doksan T L. Kar topu orkide tweed yumak ikili yüz lira. Kar topu yumurcak yumak ikili yüz on lira. Kar topu orkide batik yumak ikili yüz T L. Kar topu flora yumak ikili yetmiş lira. Kar topu orkide yumak ikili yetmiş T L. Yani bunları örme yapan hanımefendiler daha iyi bilirler. Ne, hangi yumak ne oluyor diye. Kar topu kristal yumak ikili yetmiş T L. Şimdi valiz çeşitleri var arkadaşlar. Orta boyu yedi yüz elli beş, büyüğü sekiz yüz yetmiş beş, en küçüğü de altı yüz seksen beş lira. Makyaj çantası üç yüz lira. Rainwalker şemsiye iki yüz yirmi T L. Masa ve duvar saati yüz doksan T L. J V C yetmiş inçlik kocaman bir televizyon arkadaşlar. Ultra H D Smart T V otuz bin T L fiyatı var. High Level'dan otuz iki inç Frameless H D Ready Android Smart Televizyon beş bin beş yüz lira. Samsung, bu da arkadaşlar elli sekiz inçlik Smart T V. Bunun da fiyatı otuz bin T L. High Level'dan kırk inçlik Smart Televizyon yedi bin altı yüz lira. S E G Silver No Frost buzdolabı yirmi iki bin T L. S E G Inox bulaşık makinesi on dört bin lira.
üç musluklu su sebili Kiwi'den altı bin T L. Revolt benzinli motosiklet yüz yirmi beş C C altmış bin T L. Volta'nın iki tekerlekli elektrikli mopedi var otuz bin lira. Apek'in üç tekerlekli elektrikli mopedi var kırk bin lira da bu. Bir de arkadaşlar üç tekerlekli elektrikli moped yine Apek'ten Volta markasıyla elli bin T L'de bunun fiyatı. Philips kulaküstü Bluetooth kulaklık bin lira. Go Smart Bluetooth kulaklık üç yüz otuz lira. Bluetooth hoparlör şarj standı bin T L. Duracell on bin miliamperlik powerbank sekiz yüz lira. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayınız. Sağ olun beğenenlere. Philips L E D ampul sekiz wattlık seksen lira. Nubia cep telefonu Z T E V yetmiş Max yedi bin T L. Yohe motor kaskı bin dokuz yüz lira. Universal motosiklet sele kılıfı seksen T L. Arkadaşlar A yüz bir mağazalarındaki motosiklet gereçlerinin markası hep Tsuyoi Kaze marka. Balaklava yetmiş T L. Yüz maskesi yüz lira. Masaj yastığı Aprilla sekiz yüz T L. Otocam sileceği Pirana yetmiş beş lira. Motosiklet brandası dört yüz T L. Antifriz var yüz elli beş lira. Antifrizli cam suyu yüz yirmi beş lira. Öbürü var doksan beş T L. Deepway motor temizleme spreyi yüz lira. Kışlık bakım ürünleri otuz lira. Balata parça temizleme spreyi yüz lira. Kask buhar önleyici doksan T L. Torpido bakım seti ikili altmış lira. Lastik tamir kiti yüz lira. Kask ledi yüz elli T L. Motosiklet kör nokta aynası iki yüz on. Akü takviye kablosu iki yüz elli lira. Power Inverter dokuz yüz T L Pirana Inverter. Pirana kablosuz F M transmitter yüz seksen T L. Yol kayıt kamerası bin iki yüz lira. Telefon tutucu yüz seksen T L. Çakmak cihazı araç yüz seksen lira. Kör nokta aynası doksan T L. F M transmitter yüz altmış lira. Kamp yatağı bin üç yüz lira. üç bardaklı çelik termos dört yüz elli T L. Bardaklıklı takım çantası iki yüz seksen lira. Çelik termos bir nokta on sekiz litre altı yüz otuz Eskamp marka. İzolasyonlu balıkçı çantası üç yüz seksen lira. Kafa lambası yüz seksen T L. Fener kamp lambası yüz elli lira. Erkek Eva yağmur çizmesi iki yüz yirmi. Olta seti beş yüz lira. Olta sehpası iki yüz doksan, dört olta kapasiteli balıkçı filesi yüz otuz. Olta aksesuar seti iki yüz otuz. Balıkçı makası elli beş lirayken pensesi yüz otuz lira. Kanca beşli elli beş T L. Olta zili otuz lira. Olta misinası iki yüz metre yüz lira. Sahte balık altmış T L. Klipsli fırdöndü onlu elli T L. Sahte balık yetmiş beş lira arkadaşlar. Silikon sahte yem de altmış T L. Çok teşekkürler. Destek olup beğenip yorum yazıp abone olanlara. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.